Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'tayız. Efsaneler oyundan ben Volkan Üstüner. Şimdi intro yapımını göstereceğim arkadaşlar size. İlk baş Google'a geliyoruz arkadaşlar. Ve Flix Press Flix anladım buluyoruz. Flix Press. Buraya kayıt olmamız lazım arkadaşlar. Benim önceden kayıtım vardı. Kayıt olmadan yapılmıyor. Evet, girdik arkadaşlar. İlk baş böyle bir, bunlar intro arkadaşlar şunlar. Ama bunlar paralı. Şu free dediğimizde bunun parasız. Burada bedava introlar çıkıyor. Ee, ben bunu seçiyorum. Ee, intro burada çıkıyor. Next diyoruz. Buna tıklıyoruz. Sonra customize now diyoruz arkadaşlar. Böyle bir ekran çıkıyor, böyle bir şey. Ee, color'dan rengini seçiyoruz. Ben e, blue, yeşil yapayım. Böyle. Şu top line, şu üstündeki short text yazdı. O altındaki bottom line'da bu altındaki. Evet arkadaşlar, müzik eklemek için de bu sitenin kendi müziği var arkadaşlar. Evet, böyle yapıyoruz. Şuradaki ses şeyine tıklıyorduk. Buna böyle tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Açıyoruz. Ben rock seçiyorum arkadaşlar. Böyle müzikler var. Ben önceden seçtiğim müzik var. Ee, seçtiğiniz müziği buraya taşıyoruz, atıyoruz. İstersek dinleyebiliyoruz. Böyle. Select diyoruz arkadaşlar. Bu altta, sağda, altta. Tamam arkadaşlar, şöyle. Place order diyoruz. Yes diyoruz. View my orders diyoruz. Ve intromuz hazır. Ee, bazen böyle çıkabilir arkadaşlar. Kendisi düzeliyor. F beş falan yapınca. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ben Volkan Üstüner. Öbür videomuzda görüşmek üzere.